Gene niye iman yapıyoruz? Kardeş layık okursak aramızda kavga çıkıyor diyor. Nurculuğun ilmi hali yani. Şimdi bunları anlatarak fitne çıkarıyormuşum diyenler var abi. Bayağı da var.
Hesapta para bırakma olayına ne diyorsunuz abi?
Alacaksın kardeşim, ne parayı bırakacaksın? Her türlü zararı mutlak diyor. Mutlağın dışında ne var?
Şöyle faturalarımızı bir miktar para bırak.
Ne alabiliyorsan adım atacaksın. Allah'ına diyeceksin ki aşırdı. Ya Rabbi bu kadar gücüm yetiyordu, bundan sonrasını alamıyordum.
Hani faturalarımızı internet üzerinden yatırıyoruz abi. Gidip sıraya girmiyoruz. O yüzden bir miktar para bırakıyoruz abi.
Bırakmayacaksın. Gireceksin, sıraya gireceksin. Zararı mutlaktır. Bırakmayacaksın bankaya bir şey. Git kardeşim kuyruğa gir. Zararı mutlaktır diyor. Dedi mi demedi mi?
Dedi abi.
Ben ne yapayım bunu? Ben şimdi beni niye böyle taşın altına sokuyorsunuz? Ben de adam değilsem değilim. Aşağılıksam aşağılığım ben de. Yaptım ben de. Ama okudukça şey yaptık. Allah Allah neler yazıyormuş ya. Hiçbir şey anlamamışım ben külliyatı. Anlamamışım ben burayı. Nasıl uçak biletini aldım ondan? Almışım kardeşim. Sifonu mu yaptık? Birkaç tane alışveriş yapmışızdır ya. Ama nasıl soktu bizi yurt dışına çıkmak için? Bulaştırdı bizi o rezil kepazeye.